Buradan tepeye doğru güzel dallar bırakacağız ki tepe şey kalsın. Adını sen söyle. Güneş vurmasın yani. He, aynen.
Gölgelik olsun.
Mesela şu dal güzel gitmiyor yani. Şuralardan bak ince dallar bırakacağız. Yukarıya doğru gidecek. Tamam mı? Yani buralarda hem şey olmayacak, karışıklık olmayacak. Hem de güzel tepeyi kapatacak dallar bırakacağız ki bunlar şey yapsın yani. Bak mesela şuralarda kurular var. Bunlar kesinlikle çıkacak. Çünkü içerisinde şey dolu bunlarda. Bak görüyorsun yani. Göz kurdu dedim. Bak küçük böcekler mesela bunlarda yumurta bırakıyor. Onlardan çıktıktan sonra ilk karagözler açımında gelip karagözleri yiyorlar. Yani hani bu bir bütün şekilde yapılması lazım. Yani bahçede sorun bir tane değil. Çok. Hani onları hepsini koordineli yapacaksın. Birkaç yılda şey oturacak, sistem oturacak. Ondan sonra bahçeni devam ettireceksin. Yani verim almaya başlayacaksın yani. Yoksa bu şekilde kuru sürümle gidersin gelirsin, ilaç atarsın. 2-3 senede bir tutar işte, iyi kötü bir meyve verir. Ha dersin ben fıstıkçılık yapayım yani. O kadar olur yani bizimki ancak. Bak mesela şu ana gövdelere bakalım abi. Bak bu ana gövdeler hep mesela eski. Bak şunları görüyor musun?
Hı hı.
Bunlar hep bak böceklerin emgisi artı bir de şey var. Şimdi yaşlanan bir ağacın <clears throat> özellikle bak güney tarafında olmaz, kuzey tarafında olur.
Güneş yemeği tarafı.
Hani askerde de öğretirler ya işte yosun kuzeyde olur, oradan yönünü de bilirsin diye. Bunlar şey yani liken yani liken benzeri canlılar.
Bize de kabuklu bit mi oluyor?
Bunlar dalın şeyini, enerjisini alıyor yani. Buralarda şey yapıyor yani.
Bunu ne yapmak gerekiyor?
Ya bu aslında şey kullandığımız zaman çoğu zaman bunu da temizliyor dalları ama ona da arada bir şey bakırlı preparat yani hani mavi kışlık yağlar oluyor şeyler, yağ demişim. Bakır bordo bulamacı diye bir mavi ilaç var ha.
Bordo bulamacı.
O da mesela bunları baya baya temizler yani. Bu dallar yenilenir. Hani şey yapar. Dökülür yani bu siyahlıklar. Ama burada acilen ondan daha acil bakın şeyler, kabuklu bitler. Zaten kabuklu bitler de bu tarafta değil. Genel olarak bu tarafta bak.
Alt zeminde şey yapıyor.
Onların beslendiği alan, zayıflattığı alana bu sefer de liken işte o canlılar tekrardan saldırıyor. Yani sen bunu azaltırsan onu da azaltmış olursun bu şekilde. Bir de yakın sürmeyeceğiz abi. Yani şimdi zaten herkes traktöre şey yaptırıyor yani. Arkadaki 9'lu ya da 11'li neyse sürücünün şey neyse ona katlama yaptırılıyor.
Hı hı. Evet, bu çapın niyetine.
Katlamayla altından aynen şey yapma.
Biz yok biz.